Değerli izleyiciler, söz verdiğimiz gibi ikinci bölümümüzü hocamızın kendi bestesi olan Kürdili Hicazkar Peşrev ile başlıyoruz. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu küçücük alkış tüm izleyicilerimiz adına gelsin diyoruz değerli hocam. Değerli izleyiciler, sevgili hocamın kendi bestesini kendi sazıyla birlikte dinledik. Ben tabii e, yıllardan beri hocamla birlikte, daha doğrusu onu izlediğim için diyeyim, onu ben yakından tanıyorum. Aslında daha fazla beste bekliyorum ondan. Bir şeyler daha çıkmasını bekliyorum. Var mı hazırlıklar hocam?
Vallahi hazırlıklar var. Ee, güzel güfteler geliyor bana. Mesela İzmirli bir şair, Eskişehirli ama İzmir'de yaşayan Ülkü abimiz, Ülkü Armağan, bana şiir kitabını hediye ettiği çok güzel güfteler var.
Evet. Evet. Hı.
Ee, benim uğraşmamı istedi.
Evet.
Birkaç denemem oldu, hoşuma gitmedi. Ee, istediğim neticeyi alamadım ama uğraşıyorum üzerlerine. Çok da güzel.
Uğraşın, yaşta kemale eriyor artık, tam verim çağıdır. Bu zamanlarda
Efendim, şimdi Biz mühendisiz.
Evet.
Mühendis besteci Fehmi Tokay var biliyorsunuz.
Tabii.
Benim şu anda bulunduğum yaşta besteciliğe başlamış. <laughs>
Ben onu söylüyorum zaten. Bir, şimdi ben birçok yazardan da biliyorum bunu yani.
Evet, doğru doğru.
Birçok yazar elli yaşından altmış yaşından sonra yaşıyor. Gel örneğin Hıfzı Topuz çok değerli bir üstad yazar. Gerçi gazeteciliği var, yazarlığı var ama kitap yazmaya altmışlı, altmışlı yaşlarda başlamış.
Kesinlikle tabii. Evet.
Ondan önceki tabii yok diyemeyiz. Yani dediğim gibi uzun yıllar gazeteciliği var, UNESCO olarak çalışmışlığı var.
Tabii.
Ee, birçok gazetenin tem- UNESCO temsilcisiydi ama yazarlığı altmışından sonra başlıyor ki bugün e, konusu özellikle yakın tarih konusunda üstad sayılacak yazarlardan.
Evet.
E, dediğiniz gibi birçok, e, biz geçenlerde şey konuştuk, kimde Yılmaz Karakoyunlu ile konuştuk.
Doğru. Tabii.
O da çok geç yaşta başlamış besteciliğe.
Onu biliyorum.
Tabii uzun bir diplomasi hayatı var, siyasi hayatı var onun. E, o da geç yaşta başlamış. Hocam şimdi biz biraz şöyle e, kısa kısa anılarla devam edelim. Örneğin e, Ferruh Ülgen kardeşimin söylediği gibi Yusuf Nalkesen'den bahsetmiş. Yusuf Nalkesen'den şöyle birkaç satır söz eder misiniz?
Yusuf Nalkesen e, nur içinde yatsın. Kendisiyle tanışma şerefine nail oldum. E, çok hoş sohbet, güler yüzlü bir insandı. iki bin üç yılında kaybettik onu. E, hatta Makine Mühendisliği Odası İzmir Şubesi'nin e, Yusuf Nalkesen bestelerinden oluşan bir konseri vardı.
Evet.
Onunla bayağı e, diyalog halindeydik. Konsere ne yazık ki e, yetişemedi. Konserden önce kaybettik kendisini. E, ama o konseri biz gerçekleştirdik. Sağ olsun kızı Ebru Hanım geldiler. Konseri izlediler. Şimdi geçen e, Musiki'ye Dair diye bir program var biliyorsunuz.
Evet.
T R T İstanbul Radyosu'nun hazırladığı Doğan Dikmen arkadaşımız. Çok nefis bir program hazırlıyor. Ben bir yolculuk sırasında tesadüfen e, o programa denk geldim. Yusuf Nalkesen'in musiki samimiyeti üzerine konuşuyordu. E, çok sade nameler kullanarak, e, çok kalıcı, akılda kalıcı e, melodiler yaratarak e, güzel şarkılar besteleyen samimi bir bestekar olarak tanımladı. Ama bence en az besteciliği kadar Yusuf Nalkesen Hoca'nın şairliği önemli.
Evet, ben zaten ki yanıma onun kitabını getirdim. Sonunda ondan bir şiir okuyacağım. Bu arada telefon, arada telefon geldi. Halit Şekerci abim benim gözümde Efsane Akbaba, Efsane Akbaba dergisinin efsane karikatüristi.
Çok kesin.
Eğer kabul buyurursa da benim çok saygıdeğer efsane dostum diyeceğim. Her zaman birlikte olduğumuz. O herkimize de sevgilerini iletiyor.
Ben de kendilerini çok severim, çok saygı saygı.
Efendim sağ olun. Ferruh Ülgen'den bahsettik yani mesaj göndermişti. Hemen bir mesaj daha göndermiş. Son yıllardaki en renkli programım bu oldu. Teşekkürler meslektaşım. Üstadımıza sonsuz saygı ve hürmetler sunarım. Ferruh Ülgen demiş.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun, aldık, kabul ettik, mutlu olduk, dinledik.
Evet.
Şimdi efendim Yusuf Nalkesen'den sonra yavaş yavaş gelelim. Bir de hani birçok isim var. Arada ya atlıyoruz ya sonlarda unutuyoruz ama bu tabii kısa bir programın içinde hatırlayabildiklerimiz.
Kesinlikle öyle.
Ama İzmir'in e, gerçekten anılası bestekarlarından bir tanesi de Avni Anıl.
Gerçi Üsküdarlı olmasıyla, İstanbullu olmasıyla her zaman gurur duymuştur. Hatta hatırlıyor musunuz? Bir konserimizde bizim hazırlanmıştık. İstanbul'da patlamalar olmuştu.
Hatırlıyorum.
Ve çok ölüm vardı. Ve İstanbul'da ben İstanbullu sayılırım dedi. Böyle bir ölüm olduktan sonra ben konser vermek istemiyorum, izniniz olursa demişti.
Hatırlıyorum. Tabii.
Biz de konseri sizinle iptal etmiştik yıllar öncesinde.
Öyle olmuştu gerçekten öyle.
Biraz daha Avni Anıl'dan lütfen.
Ya şimdi Avni Hoca Allah rahmet eylesin. Ee, en son evinde ziyaret ettim ben kendisini ailemle birlikte. Ondan sonra göremedim kendisini. Allah rahmet eylesin. Avni Anıl üstadımız, hocamız e, muhteşem bir zat. Onun en güzel yönü güfte seçimiydi bana sorarsanız.
Evet.
Her güfteyi bestelemezdi. Yani e, önüne gelen şiirleri böyle e, adeta lama koyar, mikroskopta inler, öyle şey yapardı. Şimdi Avni Anıl'ın İzmir'deki, e, İzmir'in Avni Anıl'ın yaşantısında önemli bir yeri var. İzmir'e bin dokuz yüz yetmiş dört yılında göç etmiştir biliyorsunuz. T R T İzmir Radyosu'nda da aynen.
Evet.
Ondan sonraki efsane şarkılar hep İzmir'de bestelenmiştir. Hangisi değil ki? Mihrab'ın mı İzmir'de bestelenmedi? Ah bu şarkıların gözü kör olsun mu? Ayrılık ümitlerin ötesinde bir şehir mi? E, aklıma gelmiyor. E, bir peri masalı kulaklarına, hepsini İzmir'de bestelemiş.
Şey gelir benim aklıma, e, eşimle Necla konuşurken e, bir, bir ara şey ya demiş, ben açık yeni şarkılarımı okuyun demiş. Bir Eylül getirdi bana. Yeni bir Eylül getirdi sevgili bana.
Evet. Bir de sevgili bana, evet.
Getirdi, onu söyle, e, onu da, onu da söyleyin demişti.
Orhan Arıkan sözlerini.
Hoştu aslında, yeni şeyler de yapmaya çalışıyordu gayet tabii. Yani tabii Avni Anıl hepimizin e, anılarında yer etmiş, İzmirli olmasıyla konserlere zaman zaman gelmiş, izlemiş bir insan.
Kesinlikle. Sağ olsun.
E, bir satırda atlayabilir miyim hemen şeyde?
Rahmetle anıyoruz, evet tabii. Buyurun.
Örneğin Rüştü Şardağ diyeceğim ben.
Kesinlikle.
Rüştü Şardağ derken e, e, bana iki kez konuk olmuş değerli konularda, değerli insan, sevgili dost Sabah Şardağ arkadaşımız da onunla birçok program yaptık.
Oo.
Babasıyla ilgili çok şeyler de anlattı. E, biraz da sizden Rüştü Şardağ'la ve şeyi, ha bak aklıma şimdi geldi birdenbire. Rüştü Şardağ e, bizim besteyi ilk defa okumuştuk şey. Biz devam edelim, aklıma geliyor. Rüştü Şardağ bir başlayın. Aklıma gelecek bir şey söyleyeceğim.
Şimdi Rüştü Şardağ Türk Edebiyatı için çok önemli bir isim.
Evet.
Türk yayıncılığı için çok önemli bir isim. İzmir Radyosu'nu kuran kendisidir biliyorsunuz. Ee, mütercimlik alanında müthiş bir yetenek. Besteciliği bence tartışılmaz. Muhteşem eserleri vardır Rüştü Hoca'nın. Nur içinde yatsın. Ee, esas beni çok cezbeden bir tarafı vardır. Şimdi ben biliyorsunuz klasik Arap musikisiyle de yakından ilgileniyorum. Ve bunu da söyleyeyim ben, e, Arap musikisinin efsanevi sanatçısı Ümmü Gülsüm'ün e, hayatta kalan sazlarıyla da tanışmıştım ben Mısır'dayken. Ümmü Gülsüm'ün okuduğu bir eser vardı. Rubaiyat-ı Hayyam, yani Ömer Hayyam Rubaileri.
Evet.
Onun söz yazarı Doktor Ahmet Rami.
O şiirleri Arapçaya çevirmek için İran'a gidip beş altı sene kalıp Farsça öğrendikten sonra tercüme edip e, Riyad Sumbati'ye vermiş, o da bestelemiş. Rüştü Şardağ hocamız da onları tercüme etmiştir ama İran'a gitmeden bildiği Farsçasıyla Farsçadan Türkçe'ye çevirmiştir Ömer Hayyam'ın Rubaileri. Onun bir başka güzel eseri e, biliyorsunuz Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin e, şeysini, e, divanını şerh etmiştir. E, güfte yazarıdır, araştırmacıdır. Hatta hayatının son dönemlerinde milletvekili de yaptı İzmir'e. Bence bu İzmir için bir gurur kaynağı olması lazım.
Evet. Şimdi konu aklıma geldi benim.
Şarkıyı söyleyeceksiniz.
Evet, şarkıyı söyleyeceğim tabii çünkü benim memleketlimin şiiri, Büyük Olsun şairi Orhan Veli Kanık'ın Ağlasam Sesimi Duyar Mısınız mısralarında.
<laughs> Evet. O. O. Mısralarında evet, evet gayet tabii.
Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle diye başlayan şiiri o kadar güzel şarkı haline getirmiş ve ben size özellikle teşekkür ediyorum.
Evet.
O şarkıyı ben daha önce duymuş olmama rağmen sizinle çalışırken daha çok sevdim. Daha çok belleğime yerleşti ve Orhan Veli Kanık'ın epey bir bestelenmiş, yani çeşitli dallarda Türk sanat müziğinde değil bestelenmiş şiirleri var. Bu Ağlasam Sesimi Duyar Mısın da yani çok bilinen bir şiirdir aslında.
Şiir.
Ama e, keşke şarkısı biraz daha fazla duyulmuş olsaydı. İşte sizin gibi böyle korolarda fedakarca çalışan insanlar sayesinde ortaya çıkıyor da keşke biraz daha fazla olsaydı.
Vallahi bu konuda benim bir anım var. Ee, ben araştırmaya çok meraklıyım.
Evet.
Yıllar önce Avni Anıl Hoca ile konser verdiğim zaman ısrarla eşiniz Necla Hanım'la e, benim bir arada olmamızı istedi. E, Efes Otel'in lobisinde oturduk, buluştuk. Oğlum dedi şu repertuarı getir bakayım dedi falan. Bir açtı, bir gördü Hicazkâr şarkısı. Bir acem bahçesi, bir seccade, gözleri fal taşı gibi oldu. Necla kızım, Faruk Bey nereden buldu eserleri? Ben bile unuttum dedi bu eseri, hiç çalınmadı dedi bu.
Evet, o eseri ben ilk defa sizde dinledim zaten. İnşaat Mühendisleri Odası Korosu'ndayken sanırım ilk defa dinledim.
Keza, evet, evet, ee, bir acem bahçesi, bir seccade, e, çok güzel bir şarkı. Tabii Ahmet Haşim'in şiiri biliyorsunuz. E, tabii Rüştü Şardağ Hoca ile ilgili o programı yaparken de Rüştü Şardağ Fuat Edip Baksı konseriydi hatırlarsanız.
Evet.
E, tabii eserlerin listesine baktım baktım Orhan Veli'nin bir şiirini bestelemiş. Tabii ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarında şiiri başka besteciler tarafından da bestelenmiş ama genellikle pop müziği tarzında, e, özgün müzik tarzında, yani pek de hoş olan e, besteler değildi.
Pop müziği tarzında.
Ama Rüştü Hoca'nın o eserine baktığım zaman ben hayran kaldım gerçekten. E, Rüştü Hoca'nın Türk kültürüne çok hizmeti vardır. Arapçası mükemmeldir, Fransızcası mükemmeldir. E, mesela Herkesin dilinde olan bir şarkı var biliyorsunuz, Fehmi Tokay Üstad'ın Benzemez Kimse Sana tavrına hayran olayım. Söz yazarı Rüştü Şarda hocamızdır.
Evet, artık şeyler yani pop müzik şarkıcıları bile onu okudu. Ee, yani öyle bir melodik yapısı var ki zaten aslında eski şarkıların var. Yani yeni ile eskili karşılaştırma tartışmasına girmeyelim. Şimdi bu başka bir şey. Yani hissetme bir meselesi, duyma meselesi gibi bir şey bu.
Tabii tabii ayrı bir konu.
Benzemez kimse sana yılların şarkısı ama bugün hemen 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 herkes bilir bilir bu şarkıyı. E, bunun gibi birçok şarkı var. İsmi aklıma gelmiyor şu anda, böyle düşünce bir anda gelmiyor. Bakıyorsunuz hiç e, ya titr, al titrerim mücrim gibi neydi başken?
Ee, kimse etmem şikayet alırım ben.
Kimse yetmem şikayet. Kimse yetmem şikayet.
Evet.
Bu kadar klasik bir şarkı. Bakıyorsunuz bazen bir dizi filmde e, o içeride söylenmişti bir kez o. Ondan sonra artık herkesin diline düştü. Diline düşmesinin nedeni sadece dizi filmde söylenmesi. O bir uyanış noktası sadece. Ama bu eserler var zaten.
Kesinlikle.
Onları işte bir yerden bir, bir türlü bir yöntemle yuvalarından yerlerinden çıkartmak gerekiyor.
Vallahi evet, o konuda benim özellikle çok çalışmam var. Repertuarımı ben ona göre hazırlıyorum biliyorsunuz. Ee, tabii müzik bizim profesyonel e, alanımız değil.
Evet.
E, meslekten arta kalan zamanda uğraşıyorduk. E, şimdi meslek yine bizi rahat bırakmıyor. <laughs> Sürekli emekli olmamıza rağmen e, özel firmalara danışmanlık yapıyoruz.
Yani o olacak tabii.
E, ama tabii bu arada daha fazla zaman ayırmaya başladım. Mesela e, şu anda İstanbul Radyosu'nun hazırlamaya başladığı çok güzel bir program var. Güfteleriyle Türk musikisine emek veren e, şairlerin hayatını ve eserlerini konu alan bir program.
Evet.
Danışman da Fikret Karakaya arkadaşım. İstanbul Radyosu'nda kemençe sanatçısı, müthiş, e, müthiş bir insan. E, çok üretken bir insan, çok yetenekli bir insan. Benim asker arkadaşım, askerde yaptığı çalışmaları biliyorum ben. E, o programda e, sağ olsun beni fahri danışman atadı yani böyle.
Ha, ne güzel. E sizin pardon orayı unutmayın, bir de Reyhani ile ilgili çalışmalarınız var.
He, ben onu anlatayım biraz sonra.
Ona, onu, yani beş dakikamız var.
<laughs>
Bunu bitirin, onu anlatın.
Şöyle, e, şu anda Fikret Kaya, Karakaya arkadaşımız İzmirli şairlerle ilgili e, bir parantez açmış. E, Fuat Edip Baksı'nın kızıyla ve eşiyle görüştürdüm kendisini. E, Rüştü Şarda Hoca'nın kızı Sabah Hoca Hanım da buradan saygılarımı sunuyorum Sabah Hoca Hanım'a. Çok saydığım bir insandır. Onunla görüştürdüm. E, İzini bulamadığımız iki şairimiz var. Nahit Hilmi Özeren ve Ahmet Rıfat Moralı.
Evet.
Bunlar İzmir'in gerçekten deryaları. Tabii bir de günümüzde de İzmirli güfte yazarları var. Mesela Seyhan Girginer'in İzmir'de yaşadığını pek kimse bilmez. Bir gün sevdiğimi anlayacaksın.
Evet, onu siz söylediniz bana, evet.
Görüştüm ben kendisiyle, sağ olsun bir konserimize e, katılacağına dair söz verdi. Mesela Yalçın Benlican İzmir'de yaşar biliyorsunuz. Güzel. E, yani İzmir'imizin Türk musikisindeki önemi büyüktür ve e, kesinlikle. Bir de şunu ekleyeyim ben. Şu anda İstanbul musikisini sürükleyen saz sanatçılarının yüzde sekseni İzmir'den gitmedir. Bakın bunu bilin ve çok önemli bir noktadır.
Evet.
Şimdi Reyhani dediniz.
Evet.
<laughs> Şimdi e, Reyhani Mardin'de genellikle düğünlerde icra edilen ve e, oynanan bir oyun havası.
Yani e, kalıplara döküp notayı aldığınız zaman bunun bir geleneksel oyun havası olmadığını fark ediyorsunuz. Bakıyorsunuz dört hane ve bir teslim. Tabii bu klasik Türk musikisinde bir formdur yani saz eseri besteciliği.
Evet.
Onun üzerine çok düştüm ben. Ee, çok araştırmalar yaptık. Yılların kayıtlarını araştırdık, bulduk. En son e, Mardinli Keldani kökenli bir besteci ve müzisyen Tuma Tüfekçi'nin kayıtlarından faydalandım.
Evet.
Ee, T R T Genel Müdürlüğü'ne gönderdik. T R T Genel Müdürlüğü denetiminden geçti. Şu anda repertuardadır. Fakat şöyle ilginç bir gelişme oldu. T R T repertuarına girdikten sonra bir beşinci hanesi çıktı ortaya. Kanuni İsmail Bilgiçoğlu tarafından bestelenen bir beşinci hane, müthiş bir beşinci hane.
Ben onu bilmiyorum herhalde.
Onu biz de yeni öğrendik.
Evet.
En son T R T'de e, Demi Devran programına katıldık geçen sene. Orada beşinci haneyi de icra ettik. Çok da güzel oldu. İnşallah bir gün burada bu şekilde icra ederiz.
Yok, onu şey yap- söyleyeyim, burada çalamıyoruz onu da.
Hmm.
Ee, derlemecinin isterse onu buluruz da şöyle.
Derlemeciliği bana ait yalnız. Sıkıntı olmaz. <laughs>
Hani izleyenlerden meraklı olan varsa söyleyelim. Bilgisayar sitelerinde Reyhani hem de sizin çalışınızda zaten var.
Evet.
Yani Ömer Faruk Gültaşlı ve Reyhani diye yazacak olurlarsa anında bulacaklar, dinleyeceklerdir onu zaten.
Var bir iki tane. Hatta en son e, biliyorsunuz e, Selim Öztaş Hoca'nın e, programında onu çalmaya gayret ettik.
Evet.
Selim Öztaş Hoca'nın müthiş bir itirazı oldu. Dedi ki e, bu eserin hakkını biz veremeyiz dedi. Oranın yöresel mızrap, mız, yöresel yay, yöresel e, tavrına e, ait bir eser.
Evet.
Onun için onu bir başka programda üzerine uzun uzun çalışarak icra edelim dedi. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz.
Evet. Şimdi burada toparlarken yavaş yavaş bir vefa borcu da yapalım.
Buyurun.
Ayhan Sökmen hocamız.
Kesinlikle.
Evet. E, yıllardan beri Türk sanat müziğine emek vermiş.
Kesinlikle.
E, bugünlerde biraz rahatsız. Son konserini Hayati Çiftçi dostumuz yönetti. E, toparlanacak. Tekrar birlikte olacağız gayet tabii.
İnşallah.
E, buradan ona sağlık dileyelim.
Biz benden de saygı, selam.
Hani tekrar bir aramızda, tekrar aramızda görmek arzusunda olduğumuzu söyleyeyim ve orada hani gene ufak bir şey söyleyeyim. Hani bazı şarkılar vardır, illa bir yerlerden çıkmak zorundadır. Çıkmazsa yerlerinde kalıyorlar diye. O arada da söyledim ben size, sevgili Hayati Çiftçi hocamızın okuduğu şarkılardan bir tanesiydi.
Evet.
Ee, Münir Nurettin'in Sahilden Uzaklaştık, Elin Şimdi Elimde diye başlayan. Ben, evet, müthiş bir eser.
Müthiş bir eser.
Ben daha önce o şarkının e, kaydının bende olduğunu bilmeme rağmen, daha önce dinlemiş olmama rağmen bu kadar e, dikkatimi çekmemişti.
Müthiş bir eser.
O işte çalışırlarken çalışmalarına bir, bir sefer gittim. Sonra konserde izledim.
Çok müthiş geldi. Yani sonuçta nedir? O kadar güzel eserlerimiz var ki bunları birinin ortaya çıkartması gerekiyor. Güncellemesi gerekiyor. Daha daha yerinde bir deyimle. Hani bilgisayarlar bazen diyor ya ben programları güncelleyeceğim diye. Onlar otomatik yapıyorlar. Biz otomatik yapamıyoruz. Bizim de zaman zaman böyle belli eserleri sizin gibi değerli müzik üstadları sayesinde güncellemesi gerekiyor. Bu konuda emeğinizin, çabalarınızın devamını bekliyorum efendim.
Çok
İleride başka programlar olursa tekrar ricam olur.
ben memnuniyetle şunu eklemek istiyorum ben, müsaade edin.
Umarım kırmazsınız, tekrar gelirsiniz. Evet, buyurun.
Sizin benim musiki yaşantımda çok önemli bir yeriniz var. E, arşivinizi benimle paylaşıyorsunuz. Bir eser istediğim zaman e, hemen bulup bana getiriyorsunuz.
Evet.
Mesela biliyorsunuz Mahmut Celalettin Paşa'nın e, bir e, kitabı vardı.
Evet.
E, Onu siz buldunuz getirdiniz bana, beni çok mutlu etti.
Ha onu evet, evet, evet. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum size.
Biz paylaşıyoruz mutlulukları diyelim hocam.
Çok teşekkür ediyoruz tabii.
Ee, ben kapatırken hemen kısacık bir e, Yusuf Nalkesen şiiriyle kapatmak istiyorum ve İzmir'e de yakışsın diye Canım İzmir diye başlıyorum. Taptazesin, şipşirinsin, şensin şen. Her yan bağ, bahçeyle gül gülşen. Süzülmüşsün yamaçtan sahile sen. Bir eşin, bir benzerin yoktur senin. Canım İzmir, incisidir Ege'nin. Kadife kaleden seyre doyulmaz. Masmavi körfezi eşsizdir kış yaz. İzmir'ime cennet dense azdır az. Bir eşin bir benzerin yoktur senin. Canım İzmir, incisidir Ege'nin. Küçük bir parantez, yazılış tarihi yirmi bir Mart bin dokuz yüz altmış beş.
Evet.
Demek ki altmış beş yılında gene seviyoruz İzmir'imizi ama demek ki altmış beş yılında daha sevilesi bir İzmir varmış. Efendim bir programı burada tamamladık. Ee, değerli dostum, arkadaşım Ömer Faruk Gültaş'la birlikte Türk Sanat Musikisi'nden konuştuk. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Gelecek haftaya programımızda birlikte olacağız efendim. O güne kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın efendim.